Bayrak alımı ihalesine hoş geldiniz. Açık ihale usulüyle yapılan ihalemize iki istekli teklif vermiştir. Sırasıyla okuyorum. İpsalpin Tekstil Reklam Makine Sanayi Ticaret Limited Şirketi. iki. Gazi Kültür Sanat Ürünleri Ticaret ve Turizm Anonim Şirketi. Şimdi sırasıyla teklifleri açıyoruz. İpsalpin Tekstil. Numune teslim ettiğine ilişkin tutanak var. E-Kaptan'a imzayla dosya indirdiğine ilişkin belge var. Teknik şartname onaylı şekilde getirilmiş. İmza sirküleri var. Türkiye Ticaret Sicili Gazetesi var. Evet. Teklifini okuyorum. üç yüz kırk altı bin beş yüz on. üç yüz kırk altı bin beş yüz on Türk Lirası. Geçici teminat mektubu var ve tutarı yeterli. İkinci firma Gazi Kültür. E-Kaptan'a imzayla dosya indirdiğine ilişkin belge var. Numune teslim tutanağı var. Oda kayıt sicil sureti var. Faaliyet belgesi var. Türkiye Ticaret Sicili Gazetesi var. İmza sirküleri var. Evet. Teklifini okuyorum. beş yüz yirmi bin altmış sekiz lira doksan kuruş. beş yüz yirmi bin altmış sekiz lira doksan kuruş. Geçici teminat mektubu var ve tutarı yeterli. İşin yaklaşık maliyetini okuyorum. beş yüz otuz bir bin yüz iki lira. beş yüz otuz bir bin yüz iki lira. Teşekkür ediyorum. Tamam.